Türkiye 3. doz aşılamaya da başladı.
Türkiye'de koronavirüse karşı insan üzerinde deneyler başladı.
Toplumun belli bir oranını aşılamak zorundasınız.
Oyunu değiştirecek olan
3 aşıdır.
Küresel salgının esaretinden kurtuluşunuzun ifadesidir.
2 yıldır peşimizi bırakmayan, bizi hayat tam anlamıyla zindan eden koronavirüsten sonunda kurtulmaya başladık. Geçtiğimiz hafta sonu son derece hızlandıran aşı çalışmalarıyla birlikte artık 18 yaş üstü isteyen herkes aşı olabilecek. Bu da yetmezmiş gibi Sinovac veya BioNTech aşılarından birisini de tercih etme şansımız da var. Her şeyden önce bir aşının bulunması ve kullanılabilir olması için yıllar geçmesi gerekir. En basit örneğiyle tifo aşısı 105, çocuk felci aşısı 47 yılda bulunduğunu söyleyebiliriz. Bunlara rağmen 2 yılda geldiğimiz nokta takdire şayan. Bütün bunlara rağmen her şeyde olduğu gibi bu konuda da halk arasında sosyal medyada bir sürü yalan, asılsız haberler dolanıyor. Ve çevreden şöyle bir baktığımızda bu haberlere gerçekten inanan insanların olduğunu gördük.
Kur'an'ımış bilmem şeymiş ona inanmıyorum ben.
Bütün bu saçma ve asılsız dedikodulardan dolayı aşı konusuyla ilgili bir video hazırlamak ve bu aşıların ne olduğunu sizlere anlatmak istedik. Gelin birlikte bakalım neymiş bu toplumu ikiye bölen koronavirüs aşıları. 5. Aşılar. Dünyada birçok aşı firması virüsün patlak vermesiyle aşı üretmeye başladı. Bu da piyasada onlarca farklı aşının türemesine neden oldu. Bunlardan ülkemize ilk getirilen ve denemeleri yapılan çoğunlukla yaşlılarda kullanılan Sinovac aşısı. Sinovac'ın yanında devletimizin yaptığı yeni anlaşmalar ile birlikte Amerikan-Alman üretimi BioNTech aşısı da ülkemize geldi ve isteyenler üzerinde kullanılmaya başlandı. Bunların yanında ülkemizde henüz kullanılmayan Amerikan üretimi Moderna, Rus üretimi Sputnik ve İngiltere-İsveç ortak üretimi AstraZeneca aşısı dünyaca en yaygın kullanılan aşılar arasında. Bu kadar farklı firma çeşitli aşılar üreteceğine tek bir aşı üzerine yoğunlaşıp kısa zamanda daha etkili bir aşı çıkarması size de mantıklı gelebilir. Ama durumun aslına bakıldığında bu firmalar kar amacı güden şirketler olduğu için asıl amaçları hayat kurtarmak değil, para kazanmak. Bu da bu şirketleri kıyasıya bir mücadeleye sokuyor. 4. Çalışma mekanizmaları. Bize ilkokulda aşıyı anlatan hocalarımız hep aşının içinde kolu bacağı kırılmış güçsüz virüslerin olduğunu söylediler. Bu aşı içerisindeki virüsleri vücuda enjekte ettiklerinde savunma sistemimizin bu virüslerin üstesinden gelir, antikor geliştirir ve bağışıklık kazanırız. Geleneksel hale gelen bu yöntem yıllarca aşı üretiminde kullanıldı. İlk olarak ülkemizde kullanılmaya başlanan Çin tarafından üretilen Sinovac aşısı da bu yöntem ile geliştiriliyor. Üreme yetisi alınmış virüsler vücuda veriliyor ve bağışıklık kazanılması sağlanıyor. Dediğimiz gibi teknolojinin gelişmesiyle artık virüsleri daha yakından incelemeye ve anlamaya başladık. Ekranda görünen virüs resimde her bir çıkıntıya spike protein deniyor. En yaygın olan aşı türlerinden Amerikan-Alman BioNTech ve Amerikan Moderna aşısı ise bu proteinleri alıyor, kodluyor ve vücuda geri enjekte ediyor. Bu sayede vücut bu proteinleri tanıyor ve antikor geliştiriyor. Bunların yanında yine başka bir yöntem ise halihazırda bulunan antikor üretmiş olduğu bir virüse koronavirüs DNA'sı eklenerek geri vücuda enjekte ediliyor. Böylelikle vücudumuz bu virüse karşı ürettiği antikorları geliştirerek koronavirüse karşı etkili olabilecek antikorlar üretiyor.
3. Yan etkileri. Aşıların yan etkilerinden konuşmaya başlamadan önce sizlere bir aşının üretilmesinin yıllar sürdüğünü tekrar hatırlatmak isterim. 2 yılda üretilen bir aşının elbette istenmeyen yan etkileri olacaktır. Geliştiriciler de bu yan etkilerin önüne geçmek için halen daha aşı geliştirmeye devam ediyorlar. Şundan da bahsetmek isterim ki en kötü aşı bile olsa koronavirüs olmaktan daha iyidir diyebilirim. Korona olduğunuzda vücudunuzun hiç tanımadığı bir virüs vücudunuza yerleşmiş oluyor. Hastalığı en hafifinden bile geçiriyor olsanız 10-15 günlük süreçte hastalık vücudunuza kalıcı zararlar bırakıyor. Kullanılan aşılar sizlere gelmeden önce bu 2 yılda bile birçok hayvan üzerinde denendi, laboratuvar ortamlarında incelendi. Hatta insanlar üzerinde bile çoktan denendi ve yan etkileri minimuma indirildi. Ardından Dünya Sağlık Örgütü'nün testlerinden de geçtikten sonra sizlerin kullanımına sunuldu. Yine de 2 yıllık sürenin az olması aşılarda ufak yan etkilerini de beraberinde getiriyor. Bu kadar kısıtlı zamanlarda üretilmenin yanında her insanın yapısının farklı olması da aşının yaptığı etkilerde değişimlere sebep oluyor. Hastalar tarafından en yaygın olarak alınan şikayet aşı yapılan kolda ağrı olması, bunun yanında halsizlik, eklem ağrıları, kas ağrıları, mide bulantısı, ateş, yürüyememe, baş ağrısı, baş dönmesi, özellikle Sinovac aşısında tansiyon yükselmesi, sırt ve göğüs ağrıları gibi yan etkilerinden şikayetler geldi. Bunların yanında sadece koronavirüsün son yapılan araştırma en hafif etkilerinin bile 6 aya kadar sürebildiği tespit edilmiş. Bu kadar çok yan etkinin olması sizi biraz korkutabilir ama bu yan etkiler milyonlarca hastada görülen etkilerin toplamı olduğunu unutmayalım. Bunun yanında birçok kişide yan etki görülmediği ve yan etki görülse bile 1-2 gün sürdüğünü söylemiş olalım. 2. Sinovac vs BioNTech. Ülkemizde aşı olacaklar için akılları kurcalayan en büyük sorunlardan birisi de bu olabilir. Sinovac mı, BioNTech mi? Öncelikle az önce dediğim gibi hastalık tek olsa da aşılar arasında çok farklar var. Bu iki aşıyı kıyaslamak da elma ile armudu kıyaslamak gibi diyebilirim. Rasyonel olarak bahsetmek gerekirse BioNTech aşısı ilk dozdan sonra enfeksiyon kapma oranlarının %46, ikinci dozdan sonra ise %95'lik bir başarı gösterdiğini yapılan çalışmalar bize gösteriyor. Sinovac aşısı ise Türkiye, Endonezya ve Brezilya'da yaptığı denemelerde enfeksiyon kapma riskinin %65 civarında olduğu görülmüş. Ek olarak Sinovac aşısının uygulanan hastalar üzerinde hastaneye yatışları engellemede %100 oranında başarılı olduğu da ülkemizde görüldü. Bu oranlara bakıldığında direkt BioNTech aşısı daha iyi diyemeyiz tabii ki de. BioNTech aşısı olanlarda alerjik reaksiyonların olduğu da görülmüş. Bundan dolayı BioNTech aşısı olmadan önce eğer daha önce ilaçlara karşı ciddi bir alerjik reaksiyon gösterdiyseniz doktorunuza başvurmanızda fayda var diyebilirim. Az önce yan etkilerini sayarken çoğu kişide yan etki bile görülmediğini söylemiştim. Bu yan etki göstermeyen kişilerin büyük çoğunluğu Sinovac aşısı olanlardan oluşuyor. Yan etkileri bir kenara bıraktığımızda dünya artık aşıların ülkeler arasında tanınma ve kabul görme durumlarında uygulamaya başladı.
Örneğin biontech aşısı olduğunuzda Norveç'e gittiğinizde hiçbir karantina sürecine maruz kalmadan ülkeye girebiliyorken Sinovac aşısı olanlar ise 14 günlük bir karantina sürecinden geçiriliyor. Hiçbir aşı olmayanların ise tabii ki de ülkeye alınması şu an için söz konusu değil. Sinovac aşısının ülkeler arasında fazla güven vermesinden tekrardan hasta olma ihtimalinin yüksek olmasında etkisi büyük. Bütün bunları saydığımızda sizlere hangi aşının daha iyi veya daha kötü olduğunu söylememiz yanlış olur. Dediğimiz gibi armut ile elmayı karşılaştırırken görüşlerin kişiden kişiye değiştiğine göre aşıları da olmadan önce kendinize göre karar vermeniz gerekiyor. 1. Turkovac. Türkiye'de ilk vaka görüldüğü zaman çalışmalara başlayan Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde Profesör Doktor Aykut Özdarendeli, herkes televizyonlarda her gün aynı şeyleri tekrar ederken Aykut Hoca ve ekibi sessizce motivasyonlarını bozulmasın diye sosyal medyadan ve basından uzak bir şekilde aşı çalışmalarına devam ettiler. Profesör Doktor Aykut Özdarendeli kendisi veterinerlik bölüm mezunu. Eğitim için Amerika'ya gittiğinde orada virüsler üzerine çalışmaya başlıyor, farkında olmadan kariyerinde büyük bir değişikliğe gidiyor. Türkiye'de ilk vaka görüldüğünde ise Rektör Mustafa Çalış ile iletişime geçerek aşı ile ilgili bir proje oluşturuyor ve çalışmalara başlıyor. Geleneksel yöntem dediğimiz yöntem ile aşıyı geliştirmeye başlıyorlar. Ağustos 2020 yılında fareler üzerinde yapılan deneylerde oldukça olumlu sonuç alıyorlar. Ardından faz 2 çalışmaların neticesinde insanlar üzerinde yapılan deneylerde hepsinde başarılı bir şekilde antikor üretildiği görülüyor.
Başarıyla tamamlandı. Preklinik çalışması bu şekilde bitmiş oldu. İnsan çalışması safhasına gelmiş olduğunu müjdelemek istiyorum efendim.
Bunun yanında sosyal medyada aşıyı buldum diye boy boy fotoğraf gösterenlerin yanında kendisi sessizliğini korumaya devam ediyor. Bizim işimiz projenin sonuçlarını resmi muhataplarıyla paylaşmak diyor ve 3. faz çalışmalarına geçiliyor. Ve aşının ismi turkovac konuluyor. Sizlerin bu konuda görüşleri neler? Siz hangi aşıyı tercih ederdiniz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere ve sağlıcakla kalın diyorum. Aşağıdan abone olabilirsiniz ve like'larınızı bekliyoruz.